herkese <laughs> için abi. çok teşekkür ederim. Hepi konuşma hazırlamadım açıkçası. Sadece bana çok teşekkür etmek istiyorum. Benim ilk arkadaşım olduğu için, ustam olduğu için, bana her şeyi öğrettiği için evet o bütün saydığı ustalardan öğrendi. Onların yanında benim de yetişmemi sağladı. Ben burada büyüdüm. Bu sayede onu izleyerek büyüdüm böyle çıkmak istemezdim baba. Ama baba birlikte aynı saatteyiz. Ama <laughs> çok severim her şey için. Bütün herkese çok teşekkür ederim.